A B D'de suç çetelerinin, koronavirüsün yayılması için dört yüz kişilik partiler düzenlediği ortaya çıktı. Koronavirüs salgınının merkez üssü haline gelen A B D'nin Florida eyaletinde suç çetelerinin, Mart ayından bu yana dört yüz kişilik partiler düzenlediği ve Kovid on dokuzun daha hızlı yayılmasına neden oldukları ortaya çıktı. Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde ortaya çıkan ve kısa sürede tüm dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs Kovid on dokuz salgınının merkez üssü haline gelen A B D'nin Florida eyaletindeki suç çetelerinin, koronavirüsün aralarında yayılması için Mart ayından bu yana dört yüz kişilik partiler düzenlediği tespit edildi. altı yüz ihbar aldık. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Osceola County Şerifi Russ Gibson, Florida sakinlerinin bu durumdan korktuğunu ve Mart ayından beri, çevreye rahatsızlık veren yüksek ses ile ilgili altı yüz ihbar aldıklarını belirtti. Osceola County Şerif Ofisi'nden yayınlanan görüntülerde, çok sayıda kişinin sokakta araçlarla yolu kapattığı ve sosyal mesafeye dikkat etmeden dans ettikleri görüldü.